Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bu kocam Samet.
Bu,
Ha? Ne?
bu mu dedin?
Bu. <laughs> Biz şimdi nereye geldik?
Nereye geldik?
Fethiye'ye geldik. Öyle işte. Kaç? altı dakikalık yolumuz kalmış. Hava soğuktu ama burası güzel. Yani şey, alık. Alparslan da bizimle. Ama karnımda. Biz geldik şimdi arkadaşlar. Samet çok çekmemi istemiyor fakat anı kalsın diye çekmek istiyorum. Ee, öyle bir küçük bir kaçamak yapalım dedik. Herkes yapıyor. Biz de bir değişiklik olsun dedik. Bu Alparslan doğmadan son kez baş başa kalacağımız bir iki güncük, iki gün bile değil yani bir gece falan yani. Ee, çok güzel, beğendim. Havuzu var şurada. Hatta göstereyim. Şurada bakın. Burası bu arada, burası bu arada Muğla. Muğla pardon, Fethiye. Fethiye, burasının adı neydi tam olarak hatırlamıyorum ama bungalov olarak geçiyor yine. Ee, o şekilde arkadaşlar. Biz kahvaltı hazırlıyoruz. Burada kocam. Salatalık. Salatalık sarıyor. Burada patatesler oluyor. Burada her şey var. Yani yemek yapmak isteyene. Öyle. Hava da çok yağmurlu duruyor. Yüzde seksen yağmur gösteriyordu bugün.
Adamın yeri varmış.
Biz şimdi fırına gidiyoruz.
Sen kimle imza atıyorsun da?
Video atmıyorum. Yani şey, yani YouTube videosu.
Hey, ne YouTube.
Ya anı kalıyor, ben izliyorum.
Hayatım tamam bir tatile geldik. Gelek dedik iki günlüğüne takılalım.
Evet, bir tatile geliyoruz, onu da çekiyorum.
Onu demeyecektim ben. Dedik iki gün bir kafamızı dinleriz ormanın içine ama yağmur yağdı ha.
Ben böyle kafamı dinliyorum. Evet, yağmur yağdı arkadaşlar.
Öğleden sonra yine yağmur gösteriyor. Yağ
Kocam videolarda bana çok ilgisiz gözüküyor ama öyle değil. <laughs>
Ya ne, ne ilgisizliğini gördün?
Hep surat asık böyle bakıyoruz.
Oğlum benim yapım o.
Hiç de bile. Şey var, bu kaynanamın oğlum sert dediği aslında el sağlayıp çekmiş. Bizim nacizane kahvaltımız. Arabaya bakın.
Cam araba alacağım deyince.
<laughs> Bizim düğün altınlarıyla alabileceğimiz maksimum.
Nasıl yeni arabamız?
<laughs> Buranın böyle bir ormanı varmış arkadaşlar. Öyle yürüyüş yapıyoruz. Biliyorsunuz erkeklerin genelde ilgilendiği konular ormanlar. Yani oy. Hava alalım işte maksat. Samet de ileriden gidiyor. on metre ileriden gittiği için ben de yetişmeye çalışıyorum. <laughs> Benim koşmam onun yürümesine denk geliyor. Ama beklemiyordu.
Yavaş yürüyorum.
Ne?
Yavaş yürüyorum.
Yavaş yürüyormuş.
Summer, summer, summertime.
Biz şimdi hazırlandık ve Fethiye merkeze gidiyoruz. Fethiye merkez çarşısı mıydı?
Adını unuttum bir şey. Çarşıda yazıyordu ama.
Çarşı işte. Böyle rengarenk şemsiyeler vardı. Orasına gidiyoruz. Öyle. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlara yazın.
Biz şimdi geldik arkadaşlar. Ee, pizza aldık. Mangal yapacaktık normalde ama mangal şeyi çok pisti. O yüzden istemedim. Şimdi pizza aldık. Burada fırında var. Hemen şıkıdak yapacağız, yiyeceğiz. Magnet aldık. Her yere gittiğimizden almaya çalışıyoruz. Dolaba koy, dolaba yapıştırıyoruz yani. Buradan da aldık. Bakın. Çok güzel Fethiye yazıyor. Yemek yedik biz arkadaşlar. Ben bir may içtim şu anda. Ama uyumak istemiyorum. Çünkü gece uyuyamıyorum. Gece hiç uyuyamıyorum hatta. Yani çişe kalkıyorum falan. Bayağı bir. Onun dışında öyle bir salıncakta sallanıyorum. Şöyle dışarıda bir salıncak var. Çok güzelmiş. Yani bunu eve almayı düşünüyorum. <laughs> Çalmayı düşünüyorum pardon. Eve de lazım bence. Çok güzel. Ben evde olsa akşama kadar bundan inmem. Bir de bir şey daha diyecektim. Samet içeride. O da uzanıyordu galiba. Böyle tek başımıza vakit geçiriyoruz şu anda. Ay. Hava güzel. Yani burası çok sıcak olur diye düşünüyordum. Havuza gireceğiz diye hatta mayolarımızı falan da getirmiştim. Giremedik. Ceketle oturuyorum gördüğünüz üzere. Alparslan da burada. Ee, onun dışında onun dışında işte bir tane influencer vardı. Belki tanırsınız. Sanchez diye bir kullanıcı adı var. Esra isim. Esra mıydı? Bir şeydi işte, hatırlamıyorum. <laughs> O doğurdu. Benle aynı gidiyordu hatta o. İki haftası benimle aynı yani. Benim şu an iki üç haftam var. Onun da iki üç hafta doğurdu. Ben de bir görünce şok oldum lan. <laughs> Dedim ben de o zaman bir hani her an doğurabilirim. Ama gerçekten doğurmak istiyorum artık. Yani acısını falan geçtim yani şu an. Böyle bir içten ve doya doya nefes almayı o kadar özledim ve uyumayı özledim. Şimdi diyecekler ki bazı bilmişler, çocuk doğunca uyuyamayacaksın falan. Bebekler uyumuyor mu kardeşim zaten bir, bir yaş bir şeye kadar. Yani.
Değişik. Her bebek farklıdır. Yani deyip hiç uyumuyorum. <laughs> O şekilde şu anda. Yarın sabah dönüyoruz. Çıkış burada çok erkenmiş. Saat onda çıkış var. onda. Yani biz o zaten on birde uyanıyoruz. Gideceğiz. Neyse en azından eve erken gideriz. Yatarız, dinleriz. Samet de dinlenir, işe gidecek. Bayağı, bayağı aralıksız çalışıyor iki haftadır falan. Pazar günleri daha iyi çalışıyor. O da dinlenir. Öyle bir güzel bir tatil, bir ara, bir nefes alma mı denir ona. Öyle bir şey yaptık. İyi geldi, değişiklik oldu. İnsan istiyormuş bazen gerçekten. Bu arada <laughs> son hamile videom olabilir. <laughs> Bir dahaki videoyu çocuğumla açıyor olabilirim. <laughs> Alparslan olacağını da söylemiş miydim acaba? Söylememişsem söyledim. Alparslan olacak ismi. Öyle. Değişik ya. Bu hafta kontrolüm var. Zaten N S T'ye girdim arkadaşlar iki kere bu arada. İki kontrol. Son iki kontrolde. Artık her hafta kontrole gidiyorum. Normalde bir ayda bir gidiyordum. Bir de iki, iki haftada bir gidiyordum. Artık her hafta çağırdılar. Doğum yaklaştığı için büyük ihtimalle. Ama sancım falan çıkmadı yani. Çıkmıyor. Yani normal diyor. Ama e, mesela akşam dönerken falan, yatarken dönerken şu sol tarafımın karın, karnımın göbeğimin yani alt kısmında bir sancı oluşmaya başladı son zamanlarda. Ee, baskı yapmaya başladı çocuk. Bir de genelde sol tarafta takılıyor Alparslan. Sol tarafım sert yani oluyor genelde. Nefes nefese kaldım yine. Öyle.
Hayır. Hayatta kalmak için. Ben bu konuda uzman gibi bir şeyim. Sabun gibi bir şeyim ben ya. Bir şekilde kurtarıyorum. Hiç mi uçmadın lan? Hiç mi üzülmedin?
Biz çıktık arkadaşlar. Saat dokuzu on dört geçiyor. Samet şey pastaneden simit parça falan alıyor. Çok soğuk. Gece yatamadım yine. Belim çok ağrıyor. Kalktım, kalkamadım yani. Kalkamadım dedim, ayağa kalkınca falan çok kötü oluyorum falan. Yatamadım da zaten. Yastık çok yüksekti falan, battı bayağı.
Evet arkadaşlar, eve geldik biz. Sonunda. Ee, çok yoruldum. Yoruldum ama kadınların işi biter mi? Hayır, bitmez. Eve geldik mesela. Samet gitti uzandı hemen. Ben çamaşır atmıştım gitmeden önce, yani çamaşır vardı kurumuş. Onları katlayacağım. Yerlerine yerleştireceğim. Kargom gelmiş bir tane, onu açacağız beraber. Daha gelecek olan var bu hafta. Onları sizinle açamayacağım. Çünkü video bugün kapatırım büyük ihtimal. Oradan mesela oradan <laughs> gelen eşyaları şurada kirli, temiz. Hepsini yerleştirmek lazım gerçekten. Mesela evlenmeden önce annem mesela Ava'ya falan bir yere gittiğimiz zaman işte gelir gelmez eve evi toplamaya ve temizlemeye başlardı. Derdim ki bir kadın otur hani bir dinlen, bir uyuyalım falan hani modunda olurdum. Şu an anlıyorum. Rahat edemiyor musunuz? Yani içiniz şey olmuyor yani. Ben de mesela yatabilirim şu anda ama rahat olmuyor. Sonuçta yine o işi ben yapacağım, anladınız mı? Şimdi yapsam daha iyi olacakmış gibi geliyor. Yoruldum. Nefes nefese kaldım yine. Evet. Kargomuzu açalım beraber. Bu büyük ihtimal tight'tır diye düşünüyorum. Ee, bir hamile tight sipariş etmiştim. Bir normal tight sipariş etmiştim. Bu gelen normal tight olabilir. Evet. O. Bayağı da uygunu aldım bu arada, yorumlarına falan bakarak. Medium large olarak aldım. Umarım beni yanıltmaz ve güzel çıkar. Normal biliyorsunuz kızlar beni anlar. Tight seçmek çok zor bir iştir. Doğru tight seçmek, almak. Böyle normal bir tight ama bence olurmuş gibi geldi. Bayağı da e, esnekmiş ama sanki bir aa, içi de yünlü arkadaşlar ama iç gösteriyor sanki biraz gibi geldi bana. Zaten ben bunu sweatshirtlerin falan altına giymek için aldım. Bir tane daha hamile tayt almıştım. O da yarın falan gelir. Hamile taytını biliyorsunuz zaten şuradan <laughs> yukarı biraz çekil. Nefes nefese kalıyorum. Çekilebilen bir tayt olduğu için bunu da denerim. Büyük ihtimal olur mu bence. Bu şekilde.
Şimdi şu çamaşırları katlayacağız. Biz he, biz bir uyumuşuz arkadaşlar dört saat.
Kızarsa yetiyor mu aşkım?
Sonra markete falan gittik. Şimdi yemek yapıyoruz. Yani yaptık. Bitti sayılır. Ben pilav yaptım. Tarhana çorbası yaptım. Samet de köfte yaptı. Yani yapıyor.
Yap.
Neyse. Öyle yiyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Biz bebek yatağı aldık.
Hani nerede lan?
Orada değil. Çok güzel mi? Bakalım.
Nerede?
Açacağız şimdi.
Ha, koyuyorum.
E, bebekten aldık. Şöyle bir şey işte. Böyle tarz beşik. Şimdi Samet açacak onu.
Ağırmış.
Küçük olması iyi olmuş.
Neyin küçük olmuş?
Yatağın.
Vallahi bakalım açılınca nasıl olmuş.
Yok yani katlanabilir olması.
He, işi bitince kenara koydum. Bir dahaki çocuklar.
Böyle çantası falan var. Şimdi kuracağız bakalım. Before after yapacağım. Before after.
He?
Böyle bir beşik.
Ama bunu sağa sola getirebildi.
Hmm.
Hmm. Hmm, freni kapattım mı gitmiyor.
Şimdi bakalım.
Hmm.
Burada bez değiştirme yeriymiş. Burası cepleri. Burada da cep var. Arkadaşlar ama kucağımız da hazır burada. <laughs> Burada da bebek arabası. Çok güzel bir bebek arabası o arkadaşlar. Hem valize dönüşüyor. Hem böyle katlanıyor yani güzel. Bugün de bunu aldık. Kovamız, maşrafamız vardı zaten evde. Bir file alacağız bunu. Ve batmış durumdayız. <laughs> Var ya. Evet, an itibariyle batmış durumdayız. <laughs> Gerçekten o kadar kalabalık ki şu an burası. En sevmediğim şey. Burada kutuların durması. Burada Samet'in eşyaları. Montunu da bakın ısrarla böyle asıyor. Ben montunu askıyla asıyorum. Erkekler. Ve bunların burada durması.
Böyle dağınık geliyor. Sevmiyorum ben böyle olunca. İşte ama işte iki kişi yaşıyorsunuz, sen topluyorsun. Diğeri bozuyor. İşte evlilik. Evlinin kuzum. Gerçekten şimdi çay içeceğiz. İki gündür çay içmiyoruz neredeyse ve mahvolduk, mahvolduk. Çaysız kötü. İrmik tatlısı yapacağım da. Çok yedik. Vallahi onu da yiyemeyeceğim galiba. Yarın yaparım. O şekilde. Biz şimdi Kalpazan izliyoruz.
İyi ve namuslu bir adam olmak istedi de ondan.
Çay içeceğiz. Öyle arkadaşlar.
Ama
Helvayı yapmayacaktım.
anca bu kadar oluyormuş.
Samet çok istiyormuş. Çok hayal kurmuş.
Kusura bakma anca bu kadar olmuş çünkü ayağım bozuk benim, çöplükte büyüdüm ya.
<laughs> Yapacağız mecbur. Ee, o şekilde bu videoyu da burada kapatıyorum artık. Kendinize iyi bakın.
Gitti.
Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.